Selam arkadaşlar. Künefeyi e, yapmadan önce şerbetini hazırlamak istedim. Şerbeti için bu gördüğünüz bardakla, ki bu bardak en büyük boy su bardaklarından, sanırım üç yüz C C'lik. Bu su bardağıyla bir buçuk su bardağı toz şeker, üç su bardağı su kullandım. Suyum kaynardı biraz, onu da söyleyeyim. Çünkü o şerbetin kıvamını etkileyebilir. Kaynatırken en yüksek, ocağın en yüksek ayarını kullandım. Kaç dakika kaynattığımı da şerbet kıvamını alınca söyleyeceğim. on yedinci dakikasında limonu sıktım. Yarım limonun suyunu sıktım. Tamamını değil ama çoğusunu sıktım diyebilirim. Ondan sonra iki dakika daha kaynatıp altını tamamen kapattım. Ne kadar limon sıktığımı tarif edebilmek için limonun kalan kısmını gösteriyorum. Daha doğrusu limonu limon sıkacağında dört kere beş kere çevirdim. Kalanı da bu. Evet, şerbetimiz hazır. Ocağın altını kapattım. Üzerine böyle bir aparat geçirdim ki içerisine toz falan dökülmesin. Kendi kendine orada soğusun. Arkadaşlar ben künefemi e, fırın tepsimde yapacağım. Künefe için mozzarella peyniri kullanacağım. E, ben iki tane kullanacağım. İnce yapacağım, fazla kalın yapmak istemiyorum. E, her zaman elimin altında bulunsun diye böyle paket mozzarella aldım. Sularını e, süzdürdüm. Ondan sonra buzluğa atmıştım. Kullanmadan önce de çıkardım. Şu an e, iyice çözülmüş durumdalar. Ben peynirleri dilimlerken tencereye bütün bir tereyağını attım. Erimesini sağlayacağım. Benim mozzarellalarım bu şekildeler. Şimdi bunları dilimleyeceğim. Tereyağım eridi. Üzerinde tortuları görüyorsunuz. Ben o tortuları alacağım. Ve ayrıca eğer tereyağınız fazla gelirse endişe etmenize gerek yok. Sarı yağ olarak ya da sade yağ da derler. Sa- sarı yağ olarak kahvaltıda da yiyebilirsiniz ya da pilavlarda kullanabilirsiniz.
Peynirler, e, mozzarella peynirlerimi bu şekilde dilimledim. Şimdi kadayıflarımı hazırlayacağım. Şimdi taze kadayıfımı bıçak yardımıyla ufak parçalara ayıracağım. E, bu arada hasta olduğum için sesim farklı çıkabilir. Şimdiden özür diliyorum. Evet, kadayıfımı epeyce ufalttım. Şöyle bakın. Birazını bıçakla kestim. Birazını da elimle didikleyerek ufalttım. Şimdi tepsimize tereyağını sürüp üzerine kadayıfı yayacağız. Önce bir kat kadayıfımızı tepsimize yaydık. Güzelce bastırdık. Şimdi üzerine dilimlediğimiz mozzarella peynirlerimizi yerleştireceğiz. Peynirleri yerleştirirken biraz az geldiğini gördüm. Ben de dilimleri elimle parçalayarak hacmini genişletmeye çalıştım. Muhtemelen böyle de sıkıntı olmayacaktır. Sonucu hep birlikte göreceğiz. İnşallah. Şimdi kadayıfın kalan kısmını da üstüne yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, normal fırın tepsisinin çok büyük olduğunu görünce hem şerbetin daha iyi olması, daha yeterli gelmesi için hem de künefemizin çok daha güzel olması, görünmesi için daha uygun bir fırın tepsisine aldım. Dediğim gibi sonuçları hep beraber göreceğiz inşallah. Şimdi iki yüz, iki yüz on dereceye ısıtılmış fırına vereceğim. Şu an fırına attım. Pişme süresini başlattım. Pişme süresini de tabii ki sizinle paylaşacağım. Fırını ilk etapta yirmi derece, yirmi dakikaya ayarladım. Çok güzel bir şekilde kızarıyor. Şu ana kadar on sekiz dakika geçti. Sanırım bir on dakika daha ayarlayacağım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, yirmi dakikamız doldu. Şu an bir beş dakika daha ayarlayacağım. Sonra tekrar görüşürüz.
Evet, yirmi beş dakika sonra fırından çıkardım. Şahane kızarmış durumda. Şimdi şerbetini dökeceğim. Şu üzerinde gördüğünüz koyu kırmızı, yani koyu renkler tereyağın tortusundan ötürü oldu. Tortusunu tamamen almamıştım. Ama bir dahakine tamamen alacağım. Siz de yaparsanız tereyağını eritirken tortulaştığı zaman tortusunu tamamen alın lütfen. Şimdi şerbetini dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi daha önceden hazırlamış olduğumuz şerbeti döküyoruz. Fırından çıkaralı biraz oldu. Video çekeceğim diye. O yüzden o cazırtıyı duyamadık maalesef. Ama önemli olan tadı. Eğer fırından çıkarır çıkarmaz şerbetini dökseydim o sesi mutlaka duyacaktık. Dediğim gibi biraz oldu fırından çıkaralı. O yüzden cazırtı sesini duyamadık. Şimdi şerbetinin çekmesini bekleyeceğiz. Evet, fırında, fırın tepsisinde yaptığımız o künefemiz hazır. Gerçekten güzel oldu. Yapacak olanlara afiyet olsun. Hiç e, gözünüzü o kadar büyütmeyin. Malzeme lazım, tabak lazım, künefe tabağı lazım falan demeyin. Fırın tepsisinde, fırında rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu künefe için sadece kullandığım malzemeler iki torba, yani iki paket mozzarella peyniri, beş yüz gram taze kadayıf, bir paket tereyağı, şerbeti için bir buçuk büyük su bardağı toz şeker, üç su bardağı su. Ben şerbetini yaparken birebir ölçüde yapmadım. Bu şekliyle bile gerçekten tam kıvamında olmuş. Yapacak olanlara afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.